Sevgili Kova burçları hoş geldiniz. Kasım'ın yirmisi ve otuz arasındaki enerjilerinize bakacağız. Muhtemel enerjilere tabii ki anlık yorumluyoruz. Kasım ayının sonu için ama yine de zamansız zamana niyet alalım. Ee, izlediğiniz tarihten itibaren on günlük süreci de gösterebilir. Bakalım bakalım Kova burçlarını hangi enerjiler bekliyor? Güneş burcunuz, Ay burcunuz veya yükselen burcunuza göre de değerlendirebilirsiniz. Ama öncelikle bence Güneş burcunuzu deneyin. Rezone olamazsanız diğerlerini de için içine katarsınız veya hepsini dinleyin. Mutlaka hepsinde sizin için bir takım mesajlar vardır. Evet Kova burçları. Bu arada kanalım çok yeni olduğu için kısa kısa açılımlar yapıyorum. O yüzden desteklerinizi bekliyorum ve e, hangi tarz açılımlar istiyorsanız yorumlara yazın. Onları da mutlaka değerlendiririm. Evet, mesajlarımızı da alalım. Kova burçları için bakalım bu on günlük süreçte hangi gelişmeler, hangi durumlar bekliyor. Evet. Ay Tanrıçası, Cennetin Kapıları, Aslan Adam. Evet, bir konuyla alakalı bir adım atmak istiyorsunuz. Ee, çok hayalini kurduğunuz bir konu var ama bu konuyla alakalı bazı şeyleri beklemeye alacaksınız veya beklemeye almak zorunda kalacaksınız. Bu büyük ihtimalle aşkla alakalı bir adım olabilir. Çünkü ruhsal anlamda ihtiyacınız olan bir konu ve çok, sizi çok mutlu eden bir konu ama bu biraz daha bekleyecek diyor. Bu on gün içerisinde sonuç alamayabilirsiniz. Konu biraz askıda gözüküyor. Yin Yang, aydınlanma ve tılsım ası. Evet. Çok güzel. Büyük bir tamamlanma yaşayacağınız, büyük ve sağlam bir karar alacağınız bir süreçtesiniz ve bununla beraber bir aydınlanma dönemine giriyorsunuz. Kafanızda birçok şey netleşiyor. Tamamlandığınız bir enerji var. Bakın, kendi kendinizi tamamlamak olabilir, bir e, ilişkide kendinizi tamamlamak olabilir. Çok güzel etkileşimler var ve kendinizi buluyorsunuz. Eli kolu bağlı, cinsellik, tılsım şövalyesi, kılıçası. Evet. Ee, burada tutkularla alakalı bir konuda eliniz kolunuz bağlı kalmış olabilir. Ee, yasak bir takım konular olabilir. Sıkıntılı bir takım konular olabilir. Bu alanla alakalı artık bu konuyu bitirmek, tamamlamak, netleştirmek adına keskin bir karar almanız gerekiyor bu on gün içerisinde sevgili kova burçları. Peki mesajlara bakalım. Astara, en iyisini hak ediyorsun. Hayallerin ve arzularınla yıldızlarına ulaş ve asla ödün verme. Bakın, eğer sıkıntılı, daha azına layık olmak zorunda kaldığınız bir durum içindeysen hayır diyor. Kabullenme bu durumu. Daha iyisini hak ediyorsun.
Ve baş rahibe, çok güzel. Manevi öğretilerinde başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsin. Aslında siz bir şifacısınız. İnsanlara faydalı olmak için çok güzel yeteneklerle donatılmışsınız. Ama kendi meselenizde başkalarının sıkıntılı insanların meselelerinde boğuluyorsunuz diyor. Ve bunları bırakırsan eğer gerçek bir şifacı olabilirsin diyor. Bu on gün içerisinde sevgili kova burçları, umarım güzel bir e, Kasım sonu olur sizin için. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.